QR kodu oluşturmak için her kaydettiğimiz müşteriye özel araç teslim formunda, araç kabul formunda, ücretlendirme formunda da olmak üzere birer tane QR kodu otomatikman oluşturulur. Bu her açtığınız servise özel oluşturulan bir QR kodudur. Bunu da nereden göreceğiz ve nereden yazdırma işlemini yapacağız? Servislerden halihazır açmış olduğunuz servislere gidebilirsiniz. Şöyle yapalım, bir tane incele diyelim. Bakın burada yağ kartı oluştur diyor. Yağ kartı oluştur dediğiniz zaman burada kendi logonuz ve QR'ınızla birlikte istediğiniz bilgiler doğrultusunda açılış tarihi, kapanış tarihi üzerinden kendi QR kodunuzla birlikte yağ kartı oluşturabilirsiniz. Ve aynı şekilde buradaki QR kodu da hemen araç kabul formu diyelim. Hemen araç teslim formu diyelim. Ve ücretlendirme formu diyelim. Buradaki QR'larda aynı şekilde bu formlara ve müşterinizin en son yaptırmış olduğu, yani bu açtığımız servis kaydına gitmesine yarayan QR kodudur. Bu QR kodunu buradan yağ kartı oluştur diyerek istediğiniz gibi yazıcınızdan, etiket makinenizden çıktı alarak ruhsat arasına, torpidoya, kapı kenarlarına yapıştırabilir ya da ruhsat arasına da koyabilirsiniz.